Tane araçla mobil satış noktalarını halk ekmek için uygulamaya alacağız. Araçlarımız gördüğünüz gibi hazır, arkadaşlarımız hazır. Her türlü eğitimleri, hijyen eğitimlerini de aldılar. Bugün sahada hep beraber, onlarla beraber büfelerimizin olmadığı noktalarda e, mobil araçlarımızla satışlarımıza başlayacağız.
Hangi bölgelerde efendim?
Toplam kaç araçla kaç ilçeye gideceksiniz? Yani
Şu anda kırk araç var. E, bunlarla beraber kırk tane farklı noktada sabit, e, satış ve mobil noktalarımızı hayata geçireceğiz.
bu
Peki sokak sokak mı gezecek bu araçlar? Böyle her gün belli bir noktada mı duracaklar?
sabit mi olacak?
E, haftada bir mi değişecek? Nasıl ulaşacak insanlar bu araçlara?
Şu anda sabit noktalar belirledik. Bu noktalardaki performanslara göre e, satışlarımız eğer e, oradaki bölgedeki insanlara yeterince olabildiğini düşünürsek o noktalarda devam edeceğiz.
Ha, Soykan Bey, telefon bende.
Eğer herhangi bir değişiklik olursa da bunları gene web sitemizde şu anda yayınlıyoruz zaten hangi noktalarda aktif olacağımızı. Gene web sitelerimizde yayınlayarak değiştirmeye devam edeceğiz.
Belli bir saatleri olacak mı şu saatler arası?
Ağırlıklı olarak on birden sonrasını planlıyoruz. Yani öğle ekmeği ve akşam ekmeğini bu araçlar vasıtasıyla halkımıza sunmak istiyoruz.
Peki bu diğer ıı, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hayata sokmak istediği ve işte yasal şeylerle yapamadığı halk ekmek büfelerine bir alternatif olarak düşünülebiliyor mu?
Evet, bunlar tam da dediğiniz gibi esasında bizim sabit büfelerle e, ulaşmak istiyoruz halkımıza. Ancak bu konuda bazı teknik problemleri meclis vasıtasıyla yaşıyoruz. Bunlar herkesin bildiği konular. E, bunları aşmak için zaten Ekrem Başkanımız bizi bu şekilde bir çözüme yönlendirdi. Biz de olabildiğince hızlı bir şekilde bunları hayata geçirmek istedik. Ama asıl amacımız bizim kırk tane, e, hatta kırkı aşan elli tane noktada sabit büfelerle hizmet verebilmek. Bildiğiniz gibi İstanbul'da beş yüz otuz üç beş yüz otuz beş e, yeni büfemiz var. Bunların sayısını arttırmak istiyoruz. elli tane daha acilen yeni bir büfe koymak istiyoruz. yüz kırk tane başvurumuz var. yüz kırk iki tane. E, ama önümüzdeki iki sene içerisinde gelecek ekstra bir milyon kapasitenin e, değerlendirilmesi için iki sene içerisinde üç yüz elli yeni büfeyi e, hayata geçirmek ve İstanbul'da olmayan mahallelere kurmak istiyoruz.
Yeni büfeler hayata geçtiğinde bunlar geçici çözüm olarak mı şu anda?
Doğrudur.
Peki kimler e, görev yapacak şeylerde, büfelerde, halk büfelerde?
Mobil büfelerde şu andaki şoför arkadaşlarımız gerekli eğitimleri aldılar.
Halk ekmeği.
Ondan sonra gerekli donanımlar da zaten onların elinde. Dolayısıyla şoför arkadaşlarımız bulundukları noktalara vardıktan sonra satış görevini gerçekleştirecekler.
Bu araçlar halk ekmeği mi? Yani halk ekmek eliyle mi satış yapıyor yoksa e, yani kiralama mı, belli kişiler mi yapıyor?
Araçlarımız tabii ki kiralama, yani onları uzun vadede kullanmayı planlamadığımız için belli bir dönem için kiralama yoluna gittik. Ama giydirmeleri bizim hepsi sıfır, yeni tertemiz araçlar. Dolayısıyla inşallah yakın vade içerisinde bunları kullandıktan sonra sabit büfelerimize geçerek halkımıza hizmet vermeye devam etmek istiyoruz.
Satış yapanlar kimler? Yani
Satış yapanlar bizim şu anda bu hizmeti aldığımız e, şirketin e, çalışanları ama şu anda dediğim gibi satışı ve e, işlemi görebilmek için her türlü eğitimi aldılar.
Satış e, demişken şunu da soralım. E, pandemi döneminde bir milyon iki yüz elli bin rekorunu kırmıştı İstanbul Halk Ekmek. Peki e, bu durumda sayı artar mı? Yani ekmek satışı sizce artar mı yoksa e, dağılım olacağı için sabit mi kalır? Nasıl olur?
Şöyle esasında güzel bir haber daha paylaşmak isterim. Biz bir milyon iki yüz elli bin adetle bir e, satış rekoru, pardon, üretim ve satış rekoru kurmuştuk. Ama yaptığımız yeni vardiya düzenlemeleriyle beraber e, bir önceki pazartesi günü e, bir milyon üç yüz doksan altı bin adet ekmek ürettik ve sattık. Dolayısıyla bir iki yüz elli artık bizim için geçilmiş bir rakamdır. Bunu daha da yukarıya çıkartmak istiyoruz. Talep arttıkça biz yeni kapasitelerimizi ve verimlilik çalışmalarımızla bunları yükseltiyoruz. Dolayısıyla şu anda konuştuğumuz rakamlar bir milyon dört yüz binler civarında. Talebe göre tabii ki ufak tefek değişkenlikler oluyor. Ee, ama amacımız e, kapasitemizi hem verimlilik çalışmalarıyla geliştirmek hem de yeni yatırımları olabildiğince erken, yani bir, bir buçuk sene içerisinde devreye alarak bunları İstanbul halkının hizmetine sunmak.
Peki pandemi döneminde bu artan talep üzerine e, kurduğunuz mobil araçlar daha da artar mı? Yani talebe göre bu uygulamanın da genişleyeceğini düşünebilir miyiz?
Yani bunu kısa dönem için geçici olarak planladığımız için kırk aracın daha fazla artmasını planlamadık. Ama mobil büfe, mobil satış noktalarımızdan sonra elli adet ya da altmış adet yeni sabit büfeyle bu ihtiyacı olabildiğince karşılamak istiyoruz. Bunlar en hızlı iki buçuk üç ay içerisinde yapmak istediğimiz atılımlar.
Peki e, büfeler önündeki uzun kuyruklar çok uzun süre tartışma konusu oldu. E, talep çok fazla olduğu için bu kadar kuyruk oluştuğu söylendi. Fakat A K P'liler e, ekmeği dağıtılamadığı için, dağıtım sorunu yaşadığı için halk ekmek kuyruklarının oluştuğu söyledi. Siz bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben kısa bir yorum yapayım ama burada sözümü Başkan Vekilimiz Özgen Bey'e de vermek isterim. Gerçekten ekmeğimiz gerçekten tercih edilen, kalitesiyle, hijyenliğiyle ve lezzetiyle de tercih edilen bir ürün. Artı daha önce de defalarca açıkladığımız gibi kilogram birim fiyatı açısından baktığımızda sekiz liralar civarında olan ekmeğe karşılık bizim ekmek fiyatımız yaklaşık dört liralar civarında. Dolayısıyla hem kalitesiyle hem de makul fiyatıyla tercih edilen bir ürün. Sıraların yoğunluğu tabii ki talebin fazlalığındandı. Ancak hani bu talebi şu anda karşılar noktadayız ama bunun biteceğini de kısa vadede pek düşünmüyoruz. Yani Sözgen, Özgen Başkanımıza söz vereyim.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İstanbul'un şu anda sıkıntılı bir dönemi, pandemi ve kış koşulları ve halk ekmek büfelerinin önündeki kuyrukları hepiniz izlediniz, gördünüz. Bunlara acil bir çözüm olarak e, geçici bir süreliğine kırk tane mobil E, Genel Müdürümüzün de söylediği gibi mobil satış noktalarıyla hızla İstanbul'a acil bir hizmet götürmek için bugün bu işlemi yapıyoruz. Ama bizim temel amacımız İstanbul'da dokuz yüz seviyelerinde büfeyi konumlandırmak. Bununla ilgili de şu anda İstanbul Büyükşehir Meclisi'nde bekleyen yüz kırk iki adet büfe talebimiz var ve hukuk komisyonuna sevk edilmiş. Umarım önümüzdeki pazartesi, yani önümüzdeki hafta Büyükşehir Meclisi'nde bu talep edilen yüz kırk iki büfe için onay çıkar ve biz de mobil araçlarla satışı değil, daha sabit noktalarla, büfelerle tüm İstanbul'a yaygın, hızlı, sağlıklı ekmeğe erişimi tüm İstanbulluların kullanımına açmak istiyoruz. Temel amacımız budur. Bu pandemi koşullarında ve kış koşullarında takdir edersiniz, hepiniz kendinizden ve çevrenizden de bilirsiniz ki ekmeğe ciddi bir talep oluşuyor. Bu talebe hızlı çözüm için bugün bunu yapıyoruz. Şu an
Bir şey e, bu talep noktalarını e, neye göre belirlediniz?
Yani
E, ilçe nüfusuna mı yoksa sizlere gelen e, telefonlar ya da maillere göre mi belirlediniz?
ben hayır öyle değil. Ee, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızın kent yoksullarına, kent yoksulluk haritasına göre tamamen bunlar ihtiyaç analizi yapılarak belirlenmiş noktalara, ki mobil satış noktalarımız da bugün o haritaya göre konumlandırılacak. Eğer orada e, taleplerde bir değişkenlik olursa mobil noktalarında da değişiklik olacak. Ama o yüz kırk iki talep edilen büfe Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızın kent yoksulluk haritasına göre yaptığı çalışmalar sonucu belirlemiş olduğumuz noktalardır. E, dolayısıyla bir bilgiyi de yine sizlerle paylaşmak isterim. Bakın arkadaşlar, İstanbul'da büfe eksiği demek ne demektir? Örnek söylüyorum, içinde bulunduğumuz Sultan Gazi bu mahallede eğer bir halk ekmek büfesi yoksa, bu mahallede de kırk aile her gün üç ekmek sosyal kart aracılığıyla almayı hak kazanmışsa, o büfe yoksa o ekmeği alamıyor demektir. Dolayısıyla on yedi bin dört yüz altı aile biz her gün üçer ekmek olmak üzere bedava ekmek tanımlamışız sosyal kartlarına. Büfe olmadığı için alamıyor. Ama büfe olduğu zaman vatandaş, yoksul vatandaş bundan yararlanacak. Dar gelirli vatandaş e, olmadığı için alamıyordu.
Daha önce nereden alıyordu aynı vatandaş?
Evet, en, en büyük problemlerden birisi.
Maalesef olmadığı için alamıyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz Halk Ekmek e, biliyoruz sadece e, ekmekten ibaret değil. Birçok ürünü var. E, glutensiz ürünler var, e, light ürünler var, pek çok ürün var. Bebek e, bisküvisi var. Bu ürünler şu anda büfe e, olana kadar satılmayacak mı? Şu anda bu araçlarda sadece ekmek mi göreceğiz? Yani araçların içinde ne olacak?
E, bu teknik konuları ben biliyorum, aslında genel müdürümüze daha çok söz vermek istiyorum. E, şöyle söyleyeyim, mobil satış noktalarında sadece normal somun ekmek olacak. Ama bizim normal büfelerimizde e, bebek, bebe bisküvisinden ileri yaş bireyleri için altın e, altın bahar ekmeğimiz var. Yani beşikten en ileri yaşa kadar olan besleyici çok çeşitli ekmeklerimiz var. Yani ellinin üstünde çeşitli ekmeğimiz var. Bütün büfelerimizde bunlar hepsi var. Ama şu arkamızda gördüğünüz mobil araçlar sadece somun ekmek halk arasında dediğimiz normal ekmeği satmak için e, bugün belirli İstanbul'un çeşitli noktalarında kırk noktada satışa çıkacaklar.
Ne kadar büfe ihtiyacı var şu anda tam İstanbul'da?
Yani şu an için baktığımızda hızlı olarak bir elli altmış sabit büfe İstanbul'un acil ihtiyaçlarını çözer diye düşünüyoruz. Ama biraz önce bahsettiğim gibi yeni gelecek kapasitelerimizi düşündüğümüz zaman bizim iki sene içerisinde üç yüz elli tane yeni büfeyi mutlaka devreye almamız lazım. Bununla ilgili de Özgen Başkanımın bahsettiği gibi
Meclis onayı.
çalışmalarımızı yapıyoruz. <clears throat> Buradaki ağırlıklı olarak ihtiyaç duyulan yoksulluk ve yoksulluk haritasına göre bir belirleme yapıyoruz. Bunları yaptığımız zaman hem İstanbul'un ve yoksul vatandaşlarımızın ihtiyacını görmüş olacağız. Hem de e, elinin üzerindeki çeşitli e, sağlıklı hijyen e, ürünlerimizi İstanbul'un hizmetine sunmuş olacağız.
Mobil büfe listeleri herhangi bir yerden yayınlanacak mı?
Onu sordular mı? Ne kadar süre kaldı?
Yani İstanbullular mobil büfelere nasıl ulaşacak?
Ne kadar süre kalacak sordular mı?
E, web sitemizde bunların detayları var.
Ne? Ne kadar süre kalacak mobil sordular mı?
Yani hem görsel olarak resimleri koyduk hangi alanlarda olacağımızı, hem adres olarak belirttik. Hani isteyen koordinatlarını bile orada bulabilir.
E, mobil büfeler e, ne zamana kadar? Tarih belli mi?
Yani olabildiğince ihtiyaç sürdüğü kadar diyeceğim ama hani şu anda ilk etapta baktığımız Mart'ın başına kadar bu hizmeti devam edeceğimizi e, kesinlikle söyleyebilirim.
Meclis onay vermezse ne olacak? Nereye kadar devam edeceksiniz?
E, artık hani onu e, çözeceğimize inanıyoruz. Yani bu tarz kutsal bir e, konunun yani çok fazla siyaset meselesi olacağını düşünmüyorum. Herkes makul bir çözüm üzerinde anlaşacaktır diye düşünüyorum.
AK Parti'nin eleştirisi hani seçim öncesi vaat edilmiş, söz verilmiş e, bir takım kişilere deniyor. Hani onları yerine getirmek için.
Şu anda bizim büfecikte çalışan arkadaşlarımızın çoğu esasında pek uzun zamandır devam eden arkadaşlarımızdan kaynaklı. Yani tabii ki belli bir devinim oluyor. İşi yapmaktan memnun olmayan veya farklı alanlarda çalışmak isteyen insanların arasında bir değişim, bir geçiş oluşuyor. Ama ağırlıklı olarak şu anda uzun zamandır zaten büfeciliğimizi yapan arkadaşlarımız bizimle çalışmaya devam ediyor. Ama yenileri için tabii ki
Yeni verilecek büfeleri nasıl belirliyorsunuz? Kim kime verileceğini?
bu konuda başkanımızın tabii ki bir talimatı ve bir sözü var. Ee, şehit yakınları, gazi yakınları, engelliler, toplumdaki dezavantajlı kesimler, yani kadınlar da dahil olmak üzere bütün bunlar bizim esasında değerlendirmelerimizdeki öncelikli olacak kişiler olacak.
Önceliklerimiz.
E, son olarak e, Özgen Başkanımızın Eyüp Sultan'da bir olay yaşanmıştı.
Sorularınız var mı arkadaşlar?
Halk Ekmek Büfesi'nin kaldırılması ile ilgili Eyüp Sultan Belediyesi'nin. Keza bu araçlara da aynı şekilde bir uygulama uy- e, uygulanabilir mi?
Bakın arkadaşlar, biz Anadolu insanıyız. Ee, bizde ekmek kutsaldır. Halkın ekmeğine dokunmamak lazım. Ee, ben burada e, diğer siyasi partilerin, e, belediyelerinin de bu konuyu e, çok hoşgörüyle karşılayacakları ve alkışlayacaklarını bekliyorum.
Birebir yaşadığınız için sordum bu soruyu.
Biliyorum, haklısınız e, ama artık o olumsuzlukları yaşamak istemediğimizi, yaşayacağımızı ummuyorum.
Evet.
E, dolayısıyla biz halka ekmek ulaştırmaya çalışıyoruz. Halkın ekmeğiyle kimsenin oynamaması gerektiğini düşünüyoruz. İyi niyet çerçevesinde bir hizmet e, İstanbullulara götürüyoruz. E, diğer siyasi partilere ait ilçelerde belediyelerin de buna kolaylık göstereceğini, bunları kolaylaştıracağını, e, bize yardımcı olacaklarını umuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, herhalde şu anda hareket edecekler.
Biz teşekkür ederiz. Evet, yani yüklemeler tamamlandı. Hani bu e, çekim için e, hep beraber olalım istedik. Bundan sonra bu kadar yoğun bir aracı görmeyeceğiz. E, hepsi kendi fabrikalarında. Üç tane fabrikamız var biliyorsunuz. E, Kartal'da, e, burada ve bir de e, Edirne Kapı'da. Bütün araçlar o fabrikalarda e, günlük ihtiyaçlarını görecekler. E, İnşallah da faydalı olacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Araçta göre, görev yapacaklar kimler?
Sağ olun.
Şoför olacak.
E, şu anda şoförler tek
Evet.
Sadece şoför.
kişiyle bu işi sürdüreceğiz.
Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, teşekkürler.
Araç sahipleri oluyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Araç sahibi değil.
Ee, buyurun.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet, tamam.
Soykal Bey, e, araçların çıkışını bekliyor.
İstiyorsan orada biraz sakat kalabilirsin araba haberin olsun. Özgür arabanın içecek gidelim.
Tamam Soykal Bey. Olur.
Arabanın başına ben geleceğim.
Evet, hareket ediyoruz.